Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Master oynuyoruz. Demir'de oynadık, Bronz'da oynadık. Ee, şimdi de Gümüş'te oynuyoruz. Gümüş hesaptayız. Dereceli tek çift girdik.
Burcu benden sorulur.
Çok mu geliyor oyunun sesi acaba? Şöyle bir tık kısalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu sefer karşımızda bir Katarina var. Şöyle göstereyim. Son on iki oyunun on tanesini oynadı. Kata oynadık, oynadı tüm oyunları kazanmış yani, öyle söyleyeyim size. Smurf mü artık neyse bilmiyorum.
Şüphe düşman.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yon orada savaşa başladı bile. Çaçamasyona başladı bile. Ben de gidiyorum. Şu kaçmasın. Şu ilk kanı bir alalım. Hmm, birinin tutuşturunu aldık ama tam olarak kim bilmiyorum. Burada Yon kaçarsa süper olur ama neyse. Enti hocam, enti. Enti. Başladığın işi bitirdik diyebiliriz. Şuraya gelen ward bizi bir tık sıkıntıya soktu. Şimdi bu hesabın tuşları da ayarlı değilmiş. Şuradan hemen onu ayarlayabilir miyiz ya?
Odaklanmış
Yanlış sinyali ayarladık. Neyse hadi keserken ayarlarız onu. Böyle. Bulamadım. Devam abi, bulamadık.
Kolla kendini.
Evet. Şimdi normalde biliyorsunuz ki biz buradan direkt maviye gideriz. Ama işte şurada bir totem var. Bakalım bizim işi bozacak mı? Deneyeceğiz. Hiç fark etmiyor. Deneyeceğiz. Denememiz lazım. <clears throat>
Öfke yenilgi getirir.
Aman Allah, atlayamadık. Adam da zaten buradan başlamamış. Böyle bazı kumarlar oynandı. Bazı kumarlar oynandı. Tamam. Tuşu da ayarladık. Şöyle otomatik kullandılar mı? Şöyle yapalım. Tamam.
Sadece
Şimdi katayı görmüyorum. Tamam, görüyorum. Devam abi. Bu arada arkadaşlar normalde oynarken müzik dinlemiyorum. Bu sefer oynarken müzik de açtım arkadan. Size gelmiyor ama ben dinliyorum. Bazen böyle mırıldanırsam falan sesim de güzel değil. Kusura bakmayın.
Şimdi Kayn buraya gelir mi? Hı? Ne diyorsunuz abi? Kayn gelir geldi. Hoş geldin abiciğim. Şöyle bir atak iptali.
Aleyküm selam.
Tık. Çaçamasyonu sergilemiş olduk. Cho'Gath'a da bir oradan bir gank atarız şimdi. Ona da şöyle tık tık iki tane şapalağı surata vurdu mu? Bu arada arkadaşlar sahuru yaptık. Sahuru yapar yapmaz ezanla beraber videoya başladık. Şöyle biraz vuralım bakalım.
Sana yolu göstereceğim.
Şu şekil misali ölmezsek de çıks burada base atar. İtemi çekeriz abi. Kayn'ı bir tık sinirlendirmiş olabiliriz. <laughs> Küfür etmeye başladı. Dakika üç üç skorla oyuna başladık çünkü. Yani Kayn haklı demeyeceğim ama bir tık siniri bozuyoruz abicim. Devam. Jinx hocam da attı double'ını orada. Gümüş hesaptayız bugün arkadaşlar. Bir sonraki videoda altın hesapta, bir sonraki videoda plat hesapta, bir sonraki videoda elmas hesapta. İşte bulabildiğimiz en yüksek hesaba kadar oynayacağız. Şu ana kadar bronzda, demirde, gümüşte hepsinde bu karşı gank olayı oldu.
Seni
İşe yaradı, siz de gördünüz. Oğlum Kayn hayırdır? Kata da kayıp ama Kata buraya yürümüyordur diye düşünerekten. Çarp atayım buna, gelir melir şimdi ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Şunu da otomatik yapalım. Şöyle orman dönmeye devam. Şimdi şöyle her oyun anlatmam gerekiyor bunları. Çünkü bir videoyu izleyen bir videoyu izlemiyor falan, böyle şeyler oluyor. Şimdi anlatmaya başlayalım. Az önce yaptım. Animasyon iptali. Şimdi W iki şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar Master Yi oynarken. Bu iki şekil nedir? Şimdi birinci şekil basit olanı. Atıyorum bir hasar alıyorsunuz. Hasarı azaltmak için W'ye basıp bekleyebilirsiniz. Bu birinci kullanış şekli. İkinci kullanış şekli, az önce kurtları keserken de yaptığım gibi, uyguladığım gibi arkadaşlar, W animasyon iptali olarak da kullanabilirsiniz.
benden sor.
<clears throat> Şimdi ben bir daha onu pozisyonunda gösteririm nasıl yapıldığını. Bot orada fight'a girmesin de abi. Aynen o hesap. Yon orada düşecektir. Gereksiz bir savaş. Katarina Katarina da zafer yönüyle kurtulmuş oldu. Şöyle hızlı hızlı dönelim abi.
Hızlı hızlı dönelim. Hmm, çıkmaz. Kayn da burada. Çıkmayacak. Hmm, çok yetmiş. Kayn değilmiş. Bu öldü o zaman. Q'mu hep bekletiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle G P sayesinde G P hocama yazar. Oradan bir skor daha aldık. Ne, ne diyoruz? Benim her zaman söylediğim şey. Paranız bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz, iki bin falansa base'i koyun abi. Direkt itemi alın gelin. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Bu çok önemli. Şimdi buradan bir tane büyü direnci ayakkabısı aldık. Ejder'e doğru gidiyoruz. G P V P hocam yazalım şöyle. O da böyle motivasyon falan. <clears throat> Evet. Ejder'e doğru yürüyoruz arkadaşlar. Dakika altı. beş skorumuz var. Gayet güçlüyüz. Keyifler yerinde. Bu arada hepinizin arkadaşlar Ramazan'ını kutluyorum. Mübarek olsun. Umarım kolay geçiyordur orucunuz. Benim gibi sahurdan sonra oturup iftara iki buçuk dakika kala uyananlar burada mı abi?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Buradaysa yorumlarda belirsin. üçte üç var burada.
Ertem. Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermedi.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne hoca?
Aa, nasıl yedim onu abi? Fark etmiyor gibi ama dur bakayım. Şimdi burada ulti de geldi ama maksimum o çıkar oradan. Başka da çıkmaz. Şimdi orada şans eseri ulti geldi. Hemen tık tık açtık bastık. Enti enti. Enti şeyde Lux'a kaldıysa çok iyi. Çok iyi. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz goldu da Jax'a verdik. Jax diyorum ya. Lux'a verdik. Jax kim abi?
Bile bile yandı yüreğim.
Şimdi şunu satsam mahvolmuş bitiyor mu? Bitiyor. O zaman sattık gitti. Hemen bir ejder. Ejderden hemen bir red. Red'den sonra ejder. Yon öldü. Yon biraz agresif oynuyor. Ama o agresif oynadığı için biz bu kadar skor alabildik. Problem yok yani. O yüzden sıfır sıkıntı abi. Herkes biraz fazla gergin. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir on beş ya da on gün sonra falan, yani Nisan ayının ortalarında falan, e, turneye gideceğim ben. Böyle bir taşınma muhabbeti olacak yani, oraya gideceğim. altı ay boyunca turneye çıkacağım. O süre zarfında böyle, e, videolar haftada bir falan gelebilir. Şu an mesela ben üç günde iki günde bir video atıyorum. Ama o zaman haftada bir falan video gelebilir. Siz takipte kalın. Takipte kalmayı bırakmayın arkadaşlar. Kayn hocama bir ulti açıp başlayalım çaçaya abi. Abi bir hit daha vursam.
Bir hit daha vursam Q dönecek. Şu Q at yani kaynağı ulti basıp yetişemedim. Yapacak bir şey yok. Skor verdik. Evet. Öldük, doğduk, geldik. Maviyi Gromp'u alacağız. Hemen ejderi. Hatta Gromp'u almadan ejderi yapacağız. Neden? Kayn'ı tapta görüyorum. Ejder temiz. Ejderi hemen alacağız arkadaşlar burada. Hmm, bak şimdi. Kata bota yürür mü? Yürümedi. Tamam. Yürüseydi bu pitte ona pusu kuracaktım. Yürümedi. Ejderi görüyor musun sen ya? Ejder'de görüşün mü var? Yok. Ama bizim bot devam ettiği için sen de devam ediyorsun. Tamam. Kata'yı gördün kanka ya. S S isteme daha benden yani. Tamam. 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 Ultiyi bastık. Hakkımızda hayırlısı. Şimdi ben Q attı sandım. Erken attım ama öldü bu ya. Bunun buradan kaçarı yok. Şu an dileniyor arkadaşlar. Bunun buradan herhangi bir türlü kaçarı yok yani. Sadece dileniyor. Patlar bu ya çıkamadan. <laughs> Derken patlamadı da. Kan gel bakalım oğlum. Tireş çeker diye düşündüm. Dur vurma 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 vurma. Bende kalacak, vurma. Aa, güzel güzel güzel. Ayaküstü iki tane skoru da çıkardık. Şimdi Guinsoo'muzu da aldık. Zaten sekmez. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. İlk item mahvolmuş. İkinci Guinsoo. Karşıda tank varsa Guinsoo yerine Kraken. Şu an karşıda bizi öyle çok zorlayacak bir tank yok. O yüzden Kraken'i almadık. Guinsoo'yu alacağız. Sonra Kraken. Kraken'den sonra ben size söyleyeyim. Cho'Gath A P vuruyor. Kata A P vuruyor. Lux A P vuruyor. Zaten onlar kasıyor. Kayn çok sıkıntı yok. Bize Kayn'dan bir şey olmaz. Ne yapacağız? Aklın sonu Malmortius. Sonra Çaçamasyon'a devam zaten. Şurayı tut. Hemen şöyle hızlı bir alamet. En hızlısından abi. Yone yine Kata'yla fight atıyor. Yone sürekli Kata'yla fight atıyor. Tamam iyiydi, hoştu. Bizi kastırdım bir müddet de. Şu an Kata'yı kastırıyorsun kankam. Gerek yok bu kadar agresif oynamaya. Şimdi Kata'ya karşı nasıl oynanır biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size onu bir söyleyeyim hemen. Kata'ya karşı yapılması gereken şu. Koridoru pushla git. Pushla git. Pushla git. Eğer sen koridoru pushlayıp bir yerlere gitmezsen Katarina koridoru, koridorunu pushluyor. Bota gidiyor, tapa gidiyor, ormana giriyor, kasıyor. Hatta bu şu an bota gidiyor mesela Kata. Şöyle S S'ini ben vereyim. Kata bota gidiyor.
Alameti de bırakalım abi. Şuradan ne vursa kârdır. Şununla bir oynamayalım mı ya? Bakın işte W böyle de kullanılabilir arkadaşlar. Nasıl kullandım? Çift vuruştan sonra W basıp hemen vurdum. iki vuracağıma üç vurdum. Bunu oynarız ha. Ha, ama Merkür, Merkür diyorum. Ninja tabisi almış. Sıkıntı, oynamayalım, gerek yok. Alamet oraya da vuracak. Dakika on üç, on skor var. Temiz.
Benden sorulur.
Bir yandan da şey bu oyunda güzel oldu. Hani botumuz falan iyi çıktı. Bota böyle çok gank atıp kasmaya gerek kalmadı. Kasmaya derken zorlamaya gerek kalmadı. İşimize yaradı yani.
Sana yolu göstereceğim.
Orman dönüyoruz arkadaşlar. Orman dönüyoruz. iki bin gold olunca döneceğiz. Bir Guinsoo'yu bitireceğiz. Bakın burada yapamadım mesela düz vuruş, W düz vuruşu. Onu, o biraz da zor bir şey yani. Böyle oynadıkça alışıyorsunuz zaten ama bir tık zor gelebilir bazen. Bakın şimdi oldu mesela. Şimdi maviyi de mi alıp base koyalım? Maviyi de alalım, base koymayalım hatta. Bot orada bir agresiflik yapacak. Base koymayız. Oraya bir yürürüz ya inceden inceden. Ay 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 ben. Şöyle daha da genişten derken gerek yok. Şöyle. Şimdi base atıp item de alabilirdim. Ama gerek yok. Baktık bot itiyor. Dedik ki base atmayalım o zaman, gidelim bir çorbada bizim de tuzumuz olsun mu derler. Öyle derler herhalde. Ondan yapalım. Uzak görüş, kontrol. Can potu alacak yerimiz yokmuş. Tamam.
Bile
Ejder'e gidiyoruz şimdi. Şimdi Jinx demiş ki katı taşıyor taşır bu adam. Kankam sakin ol. Sakin ol bizde. Rahatta kal. Hmm. Şöyle bir asist aldı Lux bize. Şimdi on saniye var benim çarpa. Hmm. Az geri gel, geri gel. Çarpa beş var.
Evet, çarp yoktu arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ejderi hediye ettik bir tık. Çarp yoktu. Bekleyeyim dedim. Aslında beklemesem vursam alırmışım ha. Ama işte çok bilmekten geldi bu sefer de başımıza. Şöyle yine bir animasyon iptali. Şöyle iki skoru direkt. Q ile şeyini dodge'ladım. Kalista'nın ultiyle bana atlıyor ya Lux. Onu dodge'ladım. Kolay skor çıktı. Zaten güçlüyüz. Öyle çok bir problem yok. Jinx red'i çaldı. Allah'ım. Allah'ım. Neyse Jinx de oynuyor. Çalsın, sıkıntı yok. Gölhisarlı Usen. Şimdi bunu alalım ya. Normalde ben bazen şey yapıyorum mesela. Oyun böyle çok kötü gidiyor. İlk item Kraken alacağım, tamam mı? Karşı full tank mesela. İşte Rammus falan var. İlk item Kraken alacağım. Ne yapıyorum biliyor musun? Direkt bunu bitirmiyorum. Şu iki uzun kılıcı alıp bir tane kazma alıyorum. Daha çok saldırı gücüm oluyor. Ama ormanı daha yavaş dönüyorum. Öyle bir şeyler yapılabilir yani. Bunları bu hesapları, kitapları, bu Ali Cengiz oyunlarını arada yapacaksın abi. Şunu bir öldürelim. Canı az diye ben buna daldım. Yoksa first target Lux yani. Q ile dalacağım buna. O arada G P vursun hani kule agrosu bana dönmesin. Kule sekti mi? Değil. Tamam. Şöyle. Kuleyi de indirdik. Bakın dakika on yedi. Oyuna on altı skor katkımız var. Yani bu şekilde oynayın. Mutlaka oynayın. Hiç sıkıntı yapmayın. Çok rahat rahat çıkarsınız yani. Kanka ne haber? Ben dönüyorum ha. Haberin olsun, gelme bana. Şunu orantılı uzaklık yapalım. Niye dönüyorum? Burada alacak bir şey yok. Oyalanıp, yani orada oyalanırsam ben kendimi öldüreceğim biliyorum. Yani böyle o yapacak bir şeyim yok. Gideceğim işte kule altı kataya dalacağım. Gideceğim kayna gireceğim falan, böyle öleceğim. Gerek yok. Attık base'e, aldık kazmamızı. Devam ki abi. Yani ulti atmak yerine aslında gelmişiz lan. Ulti atmak yerine aslında şey de yapabilirdi. Hani yürüse iki tane daha vururdu yani bence. Lux için ulti harcamaya gerek var mı bilmiyorum. Kata iki skor aldı. Dediğim gibi arkadaşlar sıfır sıkıntı. Can sıkmayın. Rahatta kalın. Biliyorum Kata hepimizin kanayan yarası. Herkesin oyununa karşıya Kata gelip taşır. Ama kendi takımına Kata gelirse fidler. Herkesin kanayan yarası. Ultiyi açtık da alacak diye adam korkudan ne yapacağını şaşırdı. Ulti boşa gitti. G P savaşıyordu onda da G P alır zaten yani. Biliyorum, izlemiyorum bile orayı. Oğlum geri bas. Şöyle mavisini alalım.
<clears throat> Bu arada karşı ormancı ölürse yapmanız gereken ne arkadaşlar? Direkt onun ormanını dönün. Onu X P'de, parada, her şeyde geri düşürmüş oluyorsunuz otomatikman. Bu çalacaktı diye çarpattım. Her yerde görüşleri var abi. Yapacak bir şey yok. Böyle şeyler oluyor. Alameti hemen cukkalarsak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar videoları çekerken hiç şey olmuyor. Yani atıyorum işte bronzlu bir oyun oynayacağım. beş kere maça girmiyorum. İlk maça giriyorum. O maç nasılsa onu direkt YouTube'a yüklüyorum. Hani daha doğal, daha sizin de başınıza gelebilecek gibi olan videoyu atıyorum. Yani ilk oyunumu alıyorum, giriyorum abi. Onu atıyorum. Hatta bak şöyle göstereyim. Nerede bak. Hiç oyun oynamamışım yani son on iki saatte. İlk maç sahurumu yaptım. Geldim oynuyorum, atacağım. Her videom böyledir yani. Yani iki kere üç kere çektiğim videom yoktur. Yani iki kere üç kere çekersem de iki maçı da üç maçı da videoda görürsünüz. Yani kesmem. Onları da izletirim. Kaybettiğim oyun olursa da izletirim yani. Çünkü yapmamız gereken şeyler hep aynı. Sizin de bunları görmeniz, öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden o şekilde. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz iki yüz abonede bir hediye var. R P hediyesi. Geçen kazanan arkadaş Discord'a geldi, verdik. Neden siz kazanmayasınız? Neden size çıkmasın arkadaşlar? Kata gir abicim, ben bir dalayım sana. Şimdi görüyorsunuz ben böyle daha uzaklarda soteye yatıyorum. Hmm. Çoğu da beni burada zonluyor. Sen bir öldürelim seni o zaman kanka. Ölmeyiz çoğuya burada. Hiç imkanı yok. Jinx çok seviyor çalmayı. Şimdi ben Kata'ya burada flash Q'yla girerim derken ama ben yakalayacağım kanka seni. Oğlum gel lan. Ne ka- bak. Lan çakal. Beni de öldürdü ama yani adam sinirimi bozuyor ya. Şuradandır kovalıyorum ya Çova'yı. Şuradan başladık. Bu arada <laughs> Kata <clears throat> bence dünyadaki en saçma hero'lardan biri. Neden? Neden böyle işte kesince neden böyle konuşuyorsun? Ama öyle değil abi. Gerçekten saçma. Neden saçma? Şimdi E'ye tıklıyorsun. Ne animasyonu var, ne engellenebilir bir yanı var. E'ye basar basmaz adam arkana ışınlanıyor abi. Flash koyar gibi. Arkana ışınlanıyor. Yani ba- basar basmaz hani engelleyebileceğin bir şey yok. Saniyesinde arkanda ve hasarı vermiş oluyor sana, anladın mı? Ne bir animasyonu var önlem alınabilecek, ne bir şey var. Menziline girdin mi bitti. Ölüyorsun. O yüzden Tehlikeli bir şampiyon ama mesela ben Demir'de, Bronz'da, Gold'da oynarken, hatta Plat'ta oynarken de olabilir. Kata banlamıyorum. Neden banlamıyorum abi? Normalde banlamak lazım aslında ama ben banlamıyorum. Hani karşıma gelsin. Nasıl yenilebiliyor Kata'ya karşı, nasıl oyun kazanılabiliyor ama onu da görün diye. Ben zaten banladığım şampiyonları daha önceki videolarda söylemiştim. Ben Rammus falan da banlamam. Ben abi havaya kaldıran şampiyonları banlarım. İşte nedir? Lee Sin'dir, Malphite'dir, işte Wukong'tur. Syndra bak, Syndra mesela bilen adam. Syndra'yı bilen adam abi Master Yi'ye oyun kazandırmaz. Vallahi kazandırmaz. Syndra'yı banlayın yani. Yüksek hero'larda falan oynuyorsanız Syndra banlayacaksın abi. Rammus bile banlamayacaksın, Syndra banlayacaksın. Nash diyor. Dur abi abi. Bir keyfimizi kaçırma be G P. Nash Nash. Dur be abi. Lazım normalde lazım da. Hani biraz da eğlenelim abi. Hep mi görev yapacağız ya? Kasmışız şurada, bir eğlenmeyelim mi? Yüzümüz gülmesin mi? İttir kankam. İttir şurayı alalım hadi. Üç inni yapıp gideriz ya. Oğlum çok et. Ha, ondan ondan. Ondan ondan. Ondan. <laughs> Cho'Gath'in Q. Eller Cho'Gath'in böyle eller. Eller böyle Cho'Gath'in. Şöyle bak, bunu bu şöyle dojlayacağız. Şimdi Nash'e gideriz. Hatta şöyle diyelim abi. Ben Nash alayım. Siz midde gözükün. Alırım ben tek. Hani çaldırırız maldırırız, şimdi videodayız. Ben Nash tek alırdım. Midde gözükselerdi savaş atma, yapmadan daha iyi olabilirdi ama zaten ileri çıkamazlar gibi ya. İyi, sıkıntı yok. Kayn ne yapacaksın abicim? Çalacaksın mı? Ne yapacaksın? Jinx'in ultiler şahane. Fevkaladenin fevkinde ultileri var Jinx'in abi. Lux da Baron'a atmadı ultiyi. Ama bu baron bizimdir abi. İlan ediyorum. <clears throat> Hey Türk gençliği, bu baron bizimdir. So what you mean? <clears throat> Şimdi Jinx bak aslında gümüşler ama biliyorlar yani. Bak adam diyor ki inhileri açtık diyor. Adamlar kasmadan bitir diyor. Kata taşır yoksa diyor. Aslında biliyorlar yani, yapmaları gerekeni biliyorlar. Bu oyun mantıklı adamlar geldi. Şimdi ne demiştik? Katarina Katarina oynadığı hiçbir maçı kaybetmemiş. Bakın şöyle göstereyim. on iki saatte on iki oyun atmış. Kata oynadığı tüm oyunlar win. Ama karşısına ne yapmasını gereken bir Master Yi geldiğinde, ne yapmasını gerektiğini bilen bir Master Yi geldiğinde Katarina'nın veya Cart'ın, Curt'un, Zart'ın, Zurt'un oyun kazanma ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden bu videoları izleyin, paylaşın, beğenin.
Devamı gelsin bu videoların. Siz de işte bronz musunuz, gümüş müsünüz, demir misiniz, altın mısınız, elmas mısınız? Oynayın abi, Master'ı çıkarsınız. Riot'un düşünmeden yaptığı şampiyonlardan biridir arkadaşlar Master Yi. Bakın samimi söylüyorum. Şimdi burada girmiyoruz abi. Savaş benim üzerime <laughs> attı, geri çıktı falan sonra. Şimdi Kalista'yı bir öldürelim biz de o zaman. Bak sağ tıka bıraktım bak. Char öldürüyor artık. Zaten bu saatten sonra hiçbir şey yapmaya gerek yok yani. Bu şekilde arkadaşlar win alabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi hemen oyun sonu ekranına bakalım. Evet arkadaşlar, oyun sonu ekranına geldik. Oyun sonu ekranımızı bu şekilde. Ee, en çok hasarı Jinx vurmuş. on sekiz kill almış. Biz de on sekiz kill aldık. Yon neden tüm itemlerini satmış şimdi görüyorum. Yon Yon oynamadım mı abi? Hiç hatırlamıyorum. Bak Yon A F K mıydı, değil miydi, var mıydı, yok muydu yani. Çevirip kafamı bakmamışım bile. Bu şekilde win alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.